Abi güzel bir kestane simental, montofon akbaş diyelim.
Evet abi.
Ee, bu hayvanımızın da kulak küpe numarası yüz yirmi bir, yüz yirmi yedi on kırk beş.
on kırk beş abi.
Evet abi. Bu hayvanımız geçen ay kaç kiloymuş?
dört yüz beş.
dört yüz beş kiloymuş. Abi bu da çok kilo almış herhalde. Bu ayki kilosu dört yüz, bir dakika abi.
doksan beş, beş yüz.
dört yüz doksan beş diyelim biz abi. dört yüz doksan beş. dört yüz beş kilo mu dedin abi?
Evet abi.
doksan kilo almış bu.
Maşallah.
otuza vurduğumuzda, yani aya vurduğumuzda da günlük üç kilo çalışmış bu hayvanımızda. Çok güzel kilo almış. Peki bu hayvanımızın günlük yediği nedir abi şu an itibariyle?
A, e, şu an itibariyle sekiz kilo tahıl olarak arpa fleke veriyoruz.
sekiz kilo arpa fileke,
E, bir kilo beş yüz gram rota yem yiyor.
bir buçuk kilo rota yem,
iki buçuk üç kilo arasında da sap saman yiyor.
iki buçuk üç kilo arası sap saman yiyor. Güzel kilo almış, on numara maşallah. Bu şekilde e, besi sonuna kadar devam ederse bundan da çok güzel para kazanırız. Arpa, rota yem ve samanla aylık elli kilo, yetmiş kilo, seksen kilo almak isteyen arkadaşlarımız mutlaka bayi numaralarını arayıp sipariş versinler. Profesyonel rasyon desteğini de bizden alsınlar.
Doğru.
Abi bu danamızı da çıkartalım. Bir dana daha getirelim. Ona da bir bakalım.
Tamam hocam.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.